Siyasilerin senelerce ihmali maalesef içler acısı.
Olduğumuz için üst düzeydekilere özellikle buradan gidiyorum, bugün bir yağ, 5 litrelik yağ alıyorum 9.90 tırmanıyor. Yarın ne olacak böyle ya?
Sorununu söyle. Ne dersin? Öyle.
Bir halk olarak yani hani bu doların zamlaması, şey zamlaması hani bir halk olarak he.
Ya şimdi ya sen sadece üretimi artırıcı yatırımların yıllarca ihmal edilmesinin bir getirdiği bir sıkıntı var.
Doğru. Evet. Sayın Başkanım, biz bir halk olarak ya tabii ki yani şimdi biz halk olarak hani cebimize dokunuyor ya mesela.
Dışarıdan sen bakın şimdi tamam, şimdi dışarıdan diyelim ki birileri uğraşıyor.
Evet. Ülkemizi seviyoruz, ülkemizin arkasındayız.
Düzeltme yapılır. Daha sonra sen işletmelerini de koruman gerekiyorsa korursun. Ama sen önce gariban halkı koruyacaksın.
Ya bir de halk olarak ben eğer soruma gitmez. Niye? Biz halk olarak o bize geri yansır.
Herkes gücü oranda olur.
Evet. Ama
İyilik versin.
Nasıl, hoş geldiniz. Esnaf ziyaretinde bulundunuz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Arkadaşlar, gıda maddelerinde daha yüksek artışlar olacakmış gibi bir düşünceyle ihtiyacından fazla gıda maddesi alma gibi bir yola başvurdu diye düşünüyorum. Sadece esnafla ilgili değil. Bugünlerde yine asgari ücret konuşuluyor. Asgari ücret nasıl yeniden değerleme oranı yüzde.
Bilmiyorum ki.
Sigara iyi bir şey değil yani.
Evet, doğrudur.
Yani sigarayı savunma. Hadi içiyorsun tamam anladık ama sigaranın iyi bir şey olduğunu söyleme.
Yok, iyi bir şey değil.
<laughs> Tamam.
Satıyoruz ama iyi bir şey değil.
Tamam o zaman.